Merhaba kıymetli aslanlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için arkadaşlar kanalımız tamamen kişiselgelişim bilgileri aktarmak için var. Kendi dönüşümünüz için ilgileniyorsanız lütfen videolarımızı dinleyin. Part 1'den Part 10'a kadar kısmı dinledikten sonra uyanış partlarını dinlerseniz sizin için daha sağlıklı olur kıymetli yoldaşlarım. Dedikten sonra açılımıma hemen başlıyorum. Bakalım aslanlarım şu an ne durumda ve neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Para ikilisi, araba kartı, o ikilikler var. Kılıç ikilisi ve yıldız kartı, İmparatoriçe, başarı dedi, bir daha mücadele. Evet. Evet kıymetli aslanlar, ikiliktesiniz arkadaşlar. Kafanız çok karışmış. Bir karar almış olabilirsiniz. Aldığınız ya da bir karar alacak olabilirsiniz. Ya kafa error vermiş. Ne yapacağınızı şaşıracak durumdasınız sanki. Yükselmeye çalışıyorsunuz kendi özünüze. İçinize dönmüşsünüz. Artık bir yerden dıştan gelen sesleri duymak istemiyorsunuz. İçinize kapanmışsınız. İç sesinizi dinlemek istiyorsunuz. Bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Bakın içerisi aynı bu konuştuğum gibi. Aslanlarda. Yıldız kartı umut ve koruyucu kartıdır arkadaşlar. Denge ve şifa kartıdır ve imparatoriçe baş tacı olan kısımda bir başarı söz konusu ve mücadele ediliyor bu başarıyla alakalı. Bir şey başarmak istiyorsunuz arkadaşlar. Başarmak istediğiniz şeyle alakalı sağlıksız kararlar vermemek için içinize dönmüş olduğunuz söz konusu. Doğru mu yapıyorum acaba? Bunu sorgular olmuş aslanlar. Ya da ikinci yorumu, artık bu hikayenin bir başarıya ulaşması gerekiyor. Yani biterek ya da başlayarak ya da bir çözüme gelerek fark etmez. Artık bir şifalanması gerekiyor. Bu böyle gitmez deyip baş kaldıran bir aslan burcu arkadaşım var. Güzel enerjiler çıktı arkadaşlar. Aslanlar güzel ya. Burcunuz ateş elementinin sabit niteliğindeki burcudur. Güzel bir dönüşüm var burada. Ben sevdim. Erkekler de öyle. Erkekler de içine çekilmiş. Güzel şeyler olmuş. Hakikat gelmiş gibi sanki. Ve başarı için mücadele ediliyor. Arkadaşlar dönüm noktasındasınız gibi gözüküyor birçok arkadaşım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım bununla alakalı. Çünkü neden? Gerçekten ikilik kısmı var. Kafa biraz dengesiz. O yüzden zihinsiz kalıp sadece iç sesinize, iç güdülerinize güvenme kısmını aktifleştirmeye çalışıyorsunuz gibi geliyor. Ve gerçekten artık güzel ve doğru davranışı, doğru tercihi yaşamak için başarmak istiyorsunuz gibi çıkmış. Güzel. Bakalım devam edelim arkadaşlar. Güzel çıktı. Yani sadece bir kararsızlık var. Hani hangi konuda kararsızlığımız var bir bakalım.
Enerji, eğlence enerjisi, döngü azalma, profesyonel yardım, gizli motivasyonlar, ön sezi tezahür, tabii iç sesinize tabii taahhüt, olaylarda çatışma, Gökteki ustalar ve aile kartıyla alakalı. Şimdi arkadaşlar, aslanlar, arkadaşlar çok duygusallaşmışız ya aslanlar. Yani ramak kalmış artık ve gerçekten bir karar verilmesi gerekiyor ya da bir karar verildi. Bu yolda daha üst kademeye çıkılsın mı çıkılmasın mı durumu söz konusu gibi. Eğlence enerjiniz azalmış, döngünüz, yani enerjiniz tükenmiş gibi gözüküyor burada. Profesyonel yardım. Gizli motivasyonlar, ön sezi. Dedi ki ya istediğin yardım, bakın. İstediğiniz yardım ön sezi, yani içinize döndüğünüzde size gelecektir diyor. Sen içindeki gizli motivasyonlar, niyetindeki o gizli, o niyetinin güzelliğini devam ettir, sürdür. Tamam, olaylarda bir sözleşme, evlilik olabilir, işte bir taahhüt, bir iş olabilir, mahkemesel durumların olabilir. Bu konuyla alakalı kafanın içerisinde bir çatışma söz konusu. Göklerdeki ustalar, kutsal ruhlar yanında senin dediği ailenle alakalı durum bu çünkü. Aile, aile, aile karması. Bak aile bırakmak enerjisi çıktı aslanlarda. Aa. Neyi? Arkadaşlar. Aa. Bir kere bırakmak enerjisi, aile ve bırakmak yan yana geldi. Sözleşmeniz var. Arkadaşlar aileyle alakalı ya da aile kurmayla alakalı problemli olduğunuz durumlar söz konusu ise ata karmaları yaşıyorsunuz demektir. Aile kurmaktan korkan arkadaşlarım var. Her ne kadar çok bunu istese de istesin. Evli olsanız bile arkadaşlar fark etmez. Boşanmış olsanız da tekrardan yeni bir şeye başlama korkunuz var ya. Korkuyorsunuz. Umutsuzluk kısmı ve çatıştığınız olaylar bunlar. Ya da gözünüzün önünde tam olarak istediğiniz hayalinizi kurduğunuz bir aile sergilenmediği için korkuyor olabilirsiniz. Kendinizden de korkuyor olabilirsiniz. Bakalım devam edelim. Yani çünkü aile ve bırakmak kartı. Yani birçok arkadaşım da boşanıyor herhalde. Ya da birçok arkadaşım dediğim gibi dönüm noktası. Ya iki arada bir derede aslanlar şu anda. Ya da ailenizi bırakmaya mı korkuyorsunuz artık? Neyse arkadaşlar bu olay. Ya da birçok arkadaşım anne baba fark etmiyor. Yani onunla muhatabı kesiyor kardeşiyle. Yani aile gibi gördüğü olayı bu bırakma söz konusu ya da bırakmanız gerektiğini söyler arkadaşlar bu çatışmayı vesaire. Çünkü sözleşmeniz buymuş. Neymiş bu sözleşme? Karmanız buymuş. Dersiniz buymuş arkadaşlar. Bir bakalım ne yapmanız gerekiyor? Sadakat. Evet.
Ay aslanlar niye içimi hüzün kapladı arkadaşlar? Neyle uğraşıyorsunuz böyle de bilmiyorum da. Ay içimi hüzün kapladı. Biraz para. Sevgili konusunda umut ve kayıp yaşıyorlar. Allah Allah. Aslanlar. Arkadaşlar. Ya istediğim tek şey sadakatti diyor. Biraz özveri sevgili konusunda bununla ilgili umut ettim ama diyor kaybettim, kaybetti beni. Yani bir kayıp enerjisi. Ya da işte istediğim tek şey annemden, babamdan, kardeşimden, eşimden neyse artık yaşadığın durum. Sadece bunları istedim. Neden ya? Neden kaybediyorum? Neden? Neden? Düşman. Dul. Aşk. Şanssızlık. Evet. Aşkta şanssız olduğunu düşünen Aslan Burcu arkadaşlarım var. Arkadaşlar bravo. Ne yapıyorsunuz ya? Aslan Burcu. Ne yaşadınız böyle de aileyle ilgili tantanalar vesaire, hemen aşkı kaybediyorsunuz. Hemen aşkta şanssız olduğunuz, bahtsız bedevi olduğunuzu falan düşünüyorsunuz. Korkularınız var, geleceğe korkular atıyorsunuz. Şu andan korkuyorsunuz, geçmişten korkuyorsunuz. Çünkü gözünüzün önünde aile kavramının yıkım kısmını hatırlıyorsunuz. Ya da tam olarak o şeyi, sevgiyi ve şefkati alamadığınız kısmı hatırlıyorsunuz. Hup, içeriği paramparça ediyorsunuz. Kendi kendinize düşman ediyorsunuz. Kendinizi. Aslında tek düşmanınız sizsiniz arkadaşlar. Bakın sınav buradan geliyor. Şunu geçin artık kıymetli kardeşlerim. Arkadaşlar ne olur ya. Ya içim acıdı şu an. Yani üzülüyorum şu an. Nasıl diyeyim? Sizin kalbinizin acısını hissediyorum. Ha, doğru cümle budur arkadaşlar. Kalbinizin acısını hissediyorum şu an ben. Niye böyle oldunuz siz? Aşırı bir duygusallık çalışıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Sevgi. Sevgi bakidir. Bak. Sevgiyi çalıştır ne olursun. Sevgiden korkmayın arkadaşlar. Korkmayın sevgiden. Ne olduysa bakın ben şimdi bunu söyledim ama içinizden ne olduysa hepsi zaten sevdiğimizden geldi. Sevgiden geldi başımıza diyeceksiniz ama bunlar nefsinizin söylediği şeyler. Sevginin bir de güzel tarafı var. Sadece o kısmın olduğuna inanmadığınız için o kısmı yaşayamıyorsunuz. Arkadaşlar ne olur artık bir inanca gelir misiniz? Şu umutsuzluğunuzu, bahtsız bedevi halinizi vesaire şudur budur olmadı bir türlü, yani umutsuzluğu bırakmamız lazım. Yansız kal bak dedi. Sevgi yansızdır. Sevgi yansızdır. Sevgiye paha biçmeyi bırakın arkadaşlar.
Ve başkalaşım. Ve bütün yaşamak. Evet, kendinizi tamamlamanız lazım sevgiyle birlikte. Önce kendinizi tamamlamanız lazım. Kendinizi tamamlamadan bir yola baş koyarsanız eğer, kendinizi tam hissetmeden bir yola baş koyarsanız ya da bir karar verirseniz eğer her daim eksik hissedeceksinizdir arkadaşlar. Ya da tamamlamak için karşı tarafı bir şekilde tüketeceksinizdir ya da o sizi tüketecektir güzel kardeşlerim. Çok net dedi. Yargıyı bırak, yansız kal, kendine o sevgiyi ver. İhtiyacın olan sevgi senin içinde zaten. Sen o kendiye o sevgiyi ver. Sen o sevgide güzelleş, dönüş. Sen kendini bir tamamla bakalım önce. Ondan sonra bak nasıl dönüşüyor Allah'ın izniyle hayatın dediler. Eşsizsin arkadaşım. Eşsizsin. Şükür enerjisinde kal. Bir fincan çay fark et artık ya. Bir şeye zorunlu değilsin. Mücadele. Kendi kendini kabullenmek için mücadele et. Enerjini, cinsellik tamamlanmaktır arkadaş bu. Bak. Cinsellik kartı olduğuna bakma. Yin yang var burada. Tamam mı? Tamamlanmak kartıdır. Enerjini cinsellik, tövbe, yenilenme. Evet, tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bakın. Sürekli sürekli cinsellik konusunda hızlı yaşayan arkadaşlarım için özellikle uyardılar. Cinsellik konusunda uyardılar. Cinsellik ve tövbe yan yana geldi. Sen kendin yorum yapar mısın lütfen? Bak buraya. Kendiniz yorum yapın. Ben üst level yorum yapacağım. Yani bu çok açık ve net. Özellikle kendinizin yorum yapmasını istiyorum. Cinsellik ve tövbe yan yana geldi. Üst level yorum yaparsam da artık bir bütün haline gelmek zorundasın. Kendi kendini tamamla. Ve tövbeye gel. Tövbeye neye gel? Eski halini bırak artık, bırak. Eski yaptıklarına tövbele. Kendi yeni haline gel gel. Tamam mı? Ve yenilen dediler. Bütün kendi söküğünü kendin dikeceksin aslan. Bir başkasının senin söküğünü dikmesini beklemeyi bırak. Tamam mı? Çok net geldi arkadaşlar. Çok net geldi. Zaten birçoğunuz bunun farkındasınız. Burada aldatan grup arkadaşlarım var. Özellikle erkeklerde aldatanlar var. Aldatan arkadaşlarımın tövbeye gelmesi lazım. Artık yenilenmesi lazım. Arkadaşlar bakın, artık erkekler, kadınlar da yapıyorsa şu aldatan, tensel temasa düşkün olan, hali hazırda hayatında biri olup dışarılara giden arkadaşlarım. Arkadaşlar yani artık kökünüzü söktürdüler bunlarla alakalı. Niye hala devam ediyorsun dediler ya. Bir kendine gel artık. Bir gel da. Bu senin bir işine yaramıyor. Bu senin ruhunu sömürür ki. Gerçekten ruhuna ait olan kişiyle bunu yaşamadıktan sonra senin ruhunu sömürür bu yaşadığın tensellik. Arkadaşlar bu bilimsel de ilimsel de kanıtlıdır.
Ruhsuz kalırsın en sonunda. Canın çok yanar. Haberin olsun. Doğru yerde doğru davranışlar sergilemeye niyet edin arkadaşlar ya. Size söylerken kendime de söylüyorum. Bak bütün yaşaman lazım. Sonra kendin söküyorsun. Kendine yara açıyorsun. Ondan sonra kendin dikmek zorunda kalıyorsun. Neden biliyor musun? Çünkü Rabbimin çok güzel bir eğitimidir bu. Sen etrafındakilerin kıymetini bilmezsen yoklukla eğitilirsin. Haberin olsun dediler. Ekstra da diğer arkadaşlarım, diğer gruptaki arkadaşlar. Arkadaşlar eksik hissetmeyi bırakır mısınız? Aciz hissetmeyi insanlar karşısında ya da işte Allah karşısında tabii ki aciziz ama Allah da o kadar merhametlidir ki ben sana her şeyi gönderiyorum. Sen az şükrediyorsun diyor. Ne kadar az şükrediyorsunuz diyor. Nasıl görmezsiniz, nasıl akletmezsiniz diyor. Rabbim her şeyi vermiş zaten. Beklenti içerisinde girip de şu anı kaçırırsan, nefes aldığını, ellerinin hareket ettiğini, beni şu an dinleyebiliyorsan, gözün görebiliyorsa, akledebiliyorsan, düşünebiliyorsan, çalışabiliyorsan, para kazanabiliyorsan bir sürü seçenek sayabilirim. Neden bu küçük şeyleri ama aslında gerçekten büyük olanları göremiyorsunuz? Takıldınız kaldınız bir yere. Değil mi? Evet, son olarak şuradan da açacağım. Arkadaşlar şükür enerjisi çalışır mısınız lütfen? Yalan. Bak yalan. Aslan güvenmiyor ya. Aslan. Karşındakilere de güvenmiyorsun. Kendine hiç güvenmiyorsun. Bak. Hiç kimse bana burada kendime güveniyorum demesin. Aslan Burcu. Kendinize falan güvendiğiniz yok. Kendinize güvensizliğinizden zaten karşıdakilerin yalan olduğunu düşünüyorsunuz. Kendinize güven bak. Kendinize güvensizliğinizden. Kendiniz de maske takıyorsunuz çünkü. Birçoğunuz takmıyoruz demeyin arkadaşlar. Kendinize yalan söylüyorsunuz. Birçoğunuz kendiniz kabul etmiyorsunuz. Kendinize inandırıyorsunuz bir de söylediğiniz yalanlara inanan arkadaşlarım da var. Kendi kendine kendi kurduğu yalanlara inanan arkadaşlarım da var. Yalan söyleyen arkadaşlarım da var. Yaşadıklarının yalan olduğunu düşünen, her şeyi yalana adapte etmiş arkadaşlarım da var. Bak kıyamet, bu yalana kıyamet geldi. Yalanın sonu kıyamettir zaten. Kutsal adam. Evet, özellikle aslan erkekleri arkadaşlar. Söylediğiniz yalanlar ortaya çıkmış gibi sanki. Bu yalanlar dönmüş dolanmış size batmış. Bir yıkım yaşanmış sanki. Ama hepsi siz artık özünüze gelin de adam olun diyeymiş. Haberiniz olsun. Erkeklere özellikle yorum geldi. Ve asıl zenginlik kutsal adam olmanız içindi zaten. Şükür enerjisi çalıştırın dediler. Üçüncü gözünüzü açmanız lazım. Meditasyon, yani duayla aşık, bu aşkın asıl anahtarı, kendinizi buluşunuzun asıl anahtarı bu sevdadan geçiyor. Bu sevda sana bu bilgeliği getiriyor. Niye bu sevdadan kaçıp duruyorsun? Yalan dolana gidip duruyorsun. Duanı et dediler. Kadın erkek fark etmez. Bak ay kartı, korkuyorsun çünkü.
Felaket. Korkuların senin felaketin olur. Hepimiz için geçerli arkadaşlar bu. Sen sürekli korku enerjisini yüksek arz edersen, kaçıp kaçıp durursan, yüzleşmezsen korkularınla kendine bu felaketi, bu enerjiyi çekersin. Korkularınla yüzleşmek zorunda kalırsın. Ama acı yüzleşirsin güzel kardeşim. Tamam mı? Kadın erkek fark etmez arkadaşlar. Arkadaşlar hakikati dileyin lütfen. Bak yolculuk mesajı yeniden doğum dedi. Arkadaşlar çok güzel kartlar çıktı. Hadi güzel kardeşlerim be. Yaparsınız. Yaparsınız arkadaşlar, bu kadar zor değil. Sevgiden kaçmayı bırakın. Kötü hayaller kurmayı, güvensizlik enerjisini bırakın. Eğer güvenmiyorsanız da kendinize güvenmiyorsunuz demektir. Kendinize güvenmiyorsunuz da bir işe kalkışmayı bırakın. Kendinizi tökezletirsiniz çünkü. Yazıktır, günahtır. Tamam mı? Hazır olduğunuz vakit yapın arkadaşlar. Kimsenin zoruyla değil. Ama kendinizi de diplerde ya da sürekli size zarar veren şeylerde tutmayı bırakın. Evet, son olarak <clears throat> mesajlarımı alacağım. Telepati, iletme, algı, iletişim. Lütfen telepati yeteneğinizi kullanın yargıdan ziyade. Empati kurmaya çalışın arkadaşlar karşıdaki insanlarla. Akışa bırakabilin. Bırakma, arınma, alma. Bırak artık, bırak. Eski halini bırak. Şu kalıpsallaşmış, bağımlı olduğun şeyleri bir bırak. Nasıl bırakacağım diyorsunuz arkadaşlar. Bırakmaya bakın, ölüm kartı. Ölüm. Bırakma enerjisi. Bak. Bırak artık, bırak. Akışa bırak. Sal, empati yap. Onlar da bilmiyorlardı. Bildiklerine göre davranıyorlar. Tamam mı güzel kardeşlerim? Bildikleri gibi davranıyorlar. Öğrendikleri gibi davranıyorlar. Herkes dönüşmeye çalışıyor. Ve sonra toprağa dokun, yenilen, yeni bir şeyler ek, bahçeyle uğraş, yap bunu, toprak elementini çalıştır. Rahim kısmıdır arkadaşlar. <clears throat> İlahi erkek, elektrik aktif güç dedi. İlahi erkek, gizli bilgi, sessiz anlayış, içine dön. Başarı, çaba artı niyet. Özellikle erkeklere mesaj geliyor ya. Yeryüzünün sihri. Erkekler dönüşümünüz çok sağlam geldi arkadaşlar. Kadınlara da aynı şekilde. Aktif eril zihin çalıştırdığınız için, zihnin ilahi kısmına geçiş yapabilmeniz için ruhunuza dokunmanız gerekiyor. Ve ruhun her şey iyilik, güzellik kısımdan gelmez arkadaşlar. Her şey ayarlı gider. Çünkü özde mesela hani Allah rızası için yaptığımız şeylerde kendi sınırınızı koruyamadığınız süre zarfında, kendinize veremediğiniz süre zarfında, tamam mı? O zaman kendinize de zulmetmiş oluyorsunuz bir şekilde. Araştırın bunları güzel kardeşlerim. Bol şükürde kalın. Sınırlarınızı koruyun. Bırakın. Yani vicdan olayını da bırakın artık.
Her şey olması gerektiği gibiler. Allah'ım sana sığınıyorum. Neyi nasıl davranacağım, ne yapacağım? Senin rızanı gözettiğim için kendime zulmediyor olabilirim. Kendime zulmetmekten sana sığınırım. Kıymet bilmeyi diliyorum Rabbim diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın bunlar çok güzel dualardır. Lütfen bolca tekrar edin. La ilahe illallah deyin mesela. Kök çakra eğitimidir. Allah'tan başka ilah yoktur diye kendinin ilkel yanınıza bunları hatırlatın güzel kardeşler. Tamam mı? Çünkü canınız yanıyor arkadaşlar. Gerçekten dönüşüm gelmiş. Bunun da farkındasınız. Öncelikle kendi karanlığınızla bir yüzleşir misiniz? Sayın, sövün. Oturduğunuz yerden kendinizle bir sen şöylesin, sen böylesin ya da karşına kimi alıyorsan. Sen bana bunu yaptın, ben bana hepsini sayın mesela karşı. Sonra bir rahatlayın. Ondan sonra başlayın güzelleştirmeye bunu. Seni şöyle anlıyorum. Sana da bunlar öğretildi. Sen kendini bu şekilde öğrettin. Kim bilir ne acılar çektin de bu hale geldin. Ya da ne görmedin de bu hale geldin. Beni yok etmeye çalışıyorsun ya da benim canımı yakmaya çalışıyorsun. Ha, ben seni sever sayarım. Bakın konuşma şekliniz kendinizle ve karşı tarafla oturduğunuz yerden bizzat gidin konuşun demiyorum. Oturduğumuz yerden iyileştirme yapıyoruz. Akşam akşam konuşun kendinizle ya. Bunlar içeriden çıkmazsa iyileşemez arkadaşlar. Bunlarla yüzleşin. Tamam mı? Çok ama çok kıymetlidir. Güzel sevgi cümleleri, sevgi değil saygı cümleleri, sevgi ve saygı içeren cümleler kurun. Karanlığınızla yüzleştikten sonra. Çünkü ikilik var. İkiliğinizi birleştirmeniz lazım. Önce karanlığınızla yüzleşin. Ondan sonra iyileşmenin nasıl başladığını göreceksiniz. Çünkü kendi kendinizi kabul edebilirsiniz bu sefer. Yalana ihtiyacınız yok. Oynamayı bırakın. Kendinize oynamayı bırakın arkadaşlar. İstemediğiniz şeyleri yapmayı da bırakın lütfen. Tamam mı? Evet, bu kartta şifalandırma kartınız. Dediğim gibi Rabbimize dua edin, niyet edin, o gönderir. Allah'ım uygulayabilmemi sağla deyin. Bismillahirrahmanirrahim. Alemin nizam ve düzenini bozmadan yaşıyorum. İnsan olduğumu, kabiliyetlerimi biliyor ve geliştiriyorum. Okuyor, araştırıyorum. Vazifemi biliyorum. Doğruluktan yanayım. İlim ve bilim ile varım. Frekansım yüksek ve pozitif tüm yollarım aydınlığa çıkıyor. Her gün aşk ile aleme açılan ne yollar öğreniyorum. Bolca tekrar edin arkadaşlar bunu. Özgür kalmanız lazım. Tam da dönüm noktasına gelmişsiniz çünkü şu anda. Tamam. Sadece Allah'a sığının arkadaşlar. Biraz inanç tazeleyelim lütfen, tamam mı? Ve artık karamsar bakmayı bırakır mısınız? Bütün yıkımlar olsun. Bütün her şeyde bir hayır, bir hikmet vardır. Siz tutunduğunuz dala bakın. Sağlam yere mi tutunuyorsunuz? Bakın bakalım inancınızda neredesiniz?
Tamam. Şifa olsun kıymetli aslanlar. Arkadaşlar benden birebir size uyum sağlasın istiyorsanız bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. 40 dakika uzun uzun dop dolu bir açılım oluyor. Ve güzel kardeşlerim, bunları yapabilen, söylediklerimi yapabilen, bu huzura erişebilen kıymetli aslanburcu arkadaşlarım da var. Muazzam dönüşüm yaşayanlar. Lütfen aşağıya yorum yazın arkadaşlar da bu yolda giden arkadaşlarımıza feyz olsun, onlara şifa olsun. Tek başına olmadıklarını görsünler. Çünkü tek başlarına olduklarını zannediyorlar. Tamam güzel kardeşlerim. Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere Allah'ın izniyle. Şifa olsun.